Başlangıç düşman birliklerinin hareketlerini belirlemekte sorun yaşıyor. Yediliden birinin dinleme cihazı protokolü başlatmasını istediğinde, tabii yeni kankama yaptırabiliriz dedim. Yani döngücü, gizemli örgüte dinleme cihazı yerleştireceksin. Konuşmalar net bir şekilde duyuluyor. Öf, öğlen ne yesek diye konuşuyorlar. Kokuşmuş yağlı balıkçık tabağınızdan kime ne be? İlginç konular konuşun. Artık gizemli örgütün tüm konuşmalarını duyacağız. Birlik hareketleri, ağır silah transferleri, belki de birilerinin burç yorumları falan. Belki biri hassas bir gizemli örgüt kayıt önbelleğinden falan bahseder. Belli mi olur?